En düşük emekli maaşının 12.500 liraya çıkarılmasına bakalım muhalefet ne dedi? Değerli izleyenler, CHP Genel Başkanı Özgür Özel tepkisini grup toplantısında dile getirdi. İzleyeceğiz.
Partisinin meclis grubunda konuştuğu CHP lideri Özgür Özel, en düşük emekli maaşının 12.500 liraya çıkarılmasını yetersiz buldu.
Beklentimiz asgari ücrettir. Bunun adı zam değil, emekliye ihanettir. Yazıklar olsun. Madem geçim yoksa çok yakında seçim var.
Yeterli ilgiyi görmeyen ışıkları aç kapa eylemine de değindi. Faturayı CHP yandaşı medya mensuplarına çıkardı.
Bir sözüm de klavye muhaliflerine, Twitter solcularına. Bu millet tarihinin en büyük yoksulluğunu yaşıyor. Çıkın meydanlara, mücadeleye destek verin.
Ve İzmir'de yaşanan iki kişinin yaşamını yitirdiği elektrik faciası. Mecliste komisyon kurulmasını önerdi Özel. Bir de kürsüden söz verdi.
Kusuru olan kim varsa cezalandırılacak. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak söz veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.